Sosyal medya hesaplarımı nasıl onaylatırım?
Kayıt işlemini tamamladıktan sonra panelin sağ üst kısmında yer alan Profilim bölümüne girerek hesap bilgilerinizi doldurmanız gerekir. Öncelikle para çekme talebiniz olduğunda ödemenizin yatırılacağı banka bilgilerinizi ekleyin. Daha sonra görev yapabilmek için mutlaka sosyal medya hesaplarınızı eklemeniz ve onaylatmanız gerekir. Bunun için Hesap Ekle butonuna tıklayıp Facebook, Instagram veya Twitter gibi platformlardan birini seçin ve ilgili hesabınızın URL linkini yapıştırın. Ekleme işlemini yaptıktan sonra sistem size özel VA ile başlayan bir kod verir. Bu kodu eklediğiniz sosyal medya hesabınızın biyografi ya da açıklama kısmına yazmanız gerekir. Admin, hesabınıza girip bu kodu gördüğünde hesabınızı onaylar. Hesabınız onaylandığında sistemde aktif hale gelir ve böylelikle görev yapmaya başlayabilirsiniz.